Oh, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık dövüşüyorum. Aa, sen de al bakalım. İşini bitireceğim. Görüyor musunuz? Aa, hepsinin işini bitiriyorum. Yeşil benim takımım, kırmızı düşman. Aa, işini bitirdim. Aha. Bana bomba atarsın. İşini bitireceğim seni. Al bakalım çerez. Başka var mı? Aha, şu silahını alalım da. Aldım. Aldım, tamamdır. Aha. Kerize benim önümde duracaklarını sanıyorlar. Şu bombasını falan alalım. Gel buraya. İşinizi bitireceğim. Ay, işini bitir. Ha, görüyor musunuz ne kadar güçlüyüm? Ha, bir sürü silahlı adam öldürüyorum. Burada da var galiba. Benim önümde duramazsınız da. Görüyor musunuz? Hemen oyuna geçtim. Aha. Bir saniye mermi dolduruyorum. Aha. Ne yaptığını sanıyorsun sen keriz? Aha. Başka var mı? Kalmış. Şu da kalmış da, pardon. Canım azaldı. Aha, kim vuruyor? Bitireceğim şunu. Al bakalım. Güzel. Görüyor musunuz? Ah, benim takımım hiçbir şey yapmıyor, ancak ben öldürüyorum. Aa, güzel. Kerizler. Aha. Ana, öldüm la, tüh. Öldüm. Aa, yeniden doğdum. Spawn oldum. Tüh la, niye ölüyorum ki ben? Bir sürüsünün işini sen bitiriyorsun. La, tabii öleceksin. Şunun işlerini bitireceksin demek bana hı? Demek bana vurursunuz ha? Şimdi yedim sizi. Pardon. Aha. Neredesiniz? Aa, işinizi bitireceğim sizin. Görüyor musunuz? Çok güçlüyüm. Bir dakika. Tamamdır. Tamam. Kim vuruyor bana? Aa, sen mi vuruyordun? Gel la buraya. İşini bitireceğim. Ya vuruyorlar la tüh. Ya vurmasanız ha. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Aha. Bas git. Sen de gel buraya. Ya gördünüz mü? Kazandık. Ya benim takımım kazandı. İşte bu kadar kazandık. Aa, şimdi sonraki levele gideceğiz arkadaşlar.
3, 2, 1.
Tamam, başladık. Şimdi silahını alalım da. Aha. Aha. Yanlışlıkla şöyle kırmızılar ateş edeceğim. Gelin bakalım. Ay, çekil la. Ha, gelin. Şunlara bomba atalım. Hepsi patlasın. Ne, niye patlamadınız? İşinizi bitireceğim. Patladılar mı ya yoksa? Ah, vuruyorlar. Aa, vurmayın abi ne olur. Mermi değiştiriyorum. Hani abisi gelin buraya. Sen de gel. Neredesin? Nereye gitti la bu kerizler?
Gelin. Arkasından vuralım. Aa, yanlış anlamayın, kimsenin arkasından vurma. Görüyor musunuz? Hainler arkamdan vuruyorlar. Hani senin gibi değil mi? Aha, aha. İşini bitir. Ha, vurmayın ne olur. Bir kez var orada. Şunu da bitireceğim. Görüyor musunuz? Aynı anda bir kişinin değil birkaç kişinin işini bitiriyor. Gelin bakalım. Neredesiniz? Aha. Sen de gel. Tamam, sağ ol. Silahını alamadık. Tamam. Aha. Bir dakika, mermi değiştiriyorum la. Bir saniye. Aha, tam yanımdaymış la. Nasıl görmem? Nasıl görmem la? Tam yanımda keriz. Neyse, arkamdan vuruyormuş. Benim haberim yok mu? Nereden başka? Gel bakalım. Görüyor musunuz? Altta yazıyor. Kerizlerden 19 tane ölmüş. Bizden 5 tane. 19, 22 adamlarını öldürdük. Onlar bizim 6 askerimizi öldürdüler. Ama öyle kolay kazanamazlar. Aha. Vurmayın abi ne olur la. Ya da gelin. Bir sürü işlerini bitiriyoruz. Onlar çok zayıf. Alın şunu da. Silahı. Tamam. İşini bitir şunun da. Ama gladyatör gibi adamım. Aha. Keriz. Aha. Annem mermi dolduruyorum la. Bir saniye. İşte bu, kazandık. Görüyor musunuz? Yine kolay bir şekilde kazanmayı başardım. Kolay oluyor la bu işler. Biraz zorlaştırın ne olur. Değil mi?
2, 1.
Tamamdır, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu mekanda dövüşeceğiz. İşlerini bitirdim. Gelin bakalım, bu sefer acımam yok. Zaten acıman yoktu ki la. Şu kaçıyor, arkasından vuralım. Ana işlerini bitireceğim onların. Kerizler. Neredesiniz? Aha. Ha, ne olur vurma la. Ya da vur. İşini bitiririm ben. Değil mi? Aha. Bir saniye mermi dolduruyorum. Aa, tamamdır. Aa. Görüyor musunuz? Ha, acımam yok demiştim. Şimdi çıkanlar karşıma nişan alarak vuracağım hepsini. Aha, kerizler. Bir dakika la ana. Ne olur vurmayın la, bir dakika. Görüyor musunuz? Nişanı da alabiliyoruz. Silahını mı alsam? Aha, vuruyorlar la. Aha, vurdu la.
Zaten böyle daha çok iyi geliyor. Böyle. Neredesin? Aha. Ne vurmalı abi? Hem yakınımda la. Utanmaz. Şunu bitireceğim. Nerede vuruyorlar la? Anlamıyorum ki. Aha. Bitireceğim. Arkamdan mı vuruyorlar yoksa? Gelin oraya. Aa, işte bu. Alttaki şu yeşil ışıkta kerizlerinden kaç tane öldürdüğümüz yazıyor. Aa, kırmızı ışıkta da onların bizim askerlerimizi kaç kere öldürdüğü. Aa, bu konuda kimse beni geçemez. Aha. Aa, vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Ölsene. Tamam. Ana öldüm la tüh. Aa, öldüm ama yeniden doğdum. İşte bu. Kazandık. Ya kolay şekilde hepsini öldürüyorum. Ben olmasam takım batmıştı. Değil mi? Ya. İşte bu. Kolay şekilde kazanmayı başardık arkadaşlar.
3, 2, 1.
Aa, başladık arkadaşlar. Aha. İşlerini bitiriyorum la. Her yerde ben daha güçlüyüm kerizlerden. Evet, fire. İşini bitir şu bomba. O ne uçtu la. Gördüğünüz gibi kerizi uçurdum havaya. Şunu alalım. Silahını. Aa, işinizi bitireceğim kaçla. Ha, kaçla. Aha, vurmasana la keriz. Tamam. Ne kolay la kolay. Aa. Görüyor musunuz arkadaşlar işlerini nasıl bitiriyorum? Değil mi? İyi bitiriyorsun la. Oh, işinizi bitireceğim. Aha. Ne vurmayın. Ne olur la. Aa, işinizi bitir. Gel la buraya. Keriz. Beni vurursun demek ha. Aa, kimse beni vuramaz. Aha. Kerizlerin ortasındayım. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güçlü oynuyorum bu oyunu ben. Pro'yum lan, ne diyebilirim ki? Bu oyunun prosu gibi bir şeyim. Aha. Pro birazdan ölecek la. Ha, başka vuruyorlar mı? Ana gelin lan ne olur. Aha. Ya da ne olur gelmeyin la. Ha, gelin. Aha, yeniden mi spawn oldu? Ha, işinizi bitireceğim. Yine bomba atıyor bizimkiler. Şu silahını alalım. Ay. Tamamdır. Aa, gel bakalım. Boşu boşuna saklanma. Saklanma.
Ha, ölüyorum lan, ne olur vurma. Ne olur vurma. Ha, ölüyorum lan sizin yüzünüzden kerizler. Keşke herkes benim gibi güçlü oynasa. Bakın 27 kişi öldürdük şimdi de. Aa, işte 28 oldu. 29 olamadı bir dakika. İşte bu. Gördünüz mü arkadaşlar, kazandı bizim takımımız. Çok iyi oynuyorlar dedim size. Bu takım benim sayemde kazanıyor değil mi? Neyse baştan alalım.
3, 2, 1.
Tamamdır, işlerini bitirmeye başlayın çocuklar. Şimdi bitireceğim hepsini. Aha, ana vurma lan oğlum. İşinizi bitiririm işte böyle. Bana bulaşamazsınız da. Aha, vurma. Ne olur vurma la. Aha, çok fazla lan. Ana, Allah vuruyorlar la. Gelin. Şuraya bomba atacağım. Patlasın kerizler. Bizim tarafa bomba atmayın ne olur. Ya ateş edin de bir şey yapamazsınız zaten. Ya ölmüyorlar. Yeniden doğuyor, yine öldürüyoruz. Ya, tüm mermi kerizleri boşaltıyor. Ya bizi yenemezsiniz, onu anlayın işte. Yenecekler galiba. Aha, canım azalıyor. Ana tühla öldüm. Ha, yeniden doğacağım. Aha. Görüyor musunuz? Bir sürü adam öldü onlardan. Ha, güzel. Aha. Bakalım, demek beni öldürürsünüz ha? Ha, demek beni öldürürsünüz ha? Şimdi yedim sizi. Ya yedim la, harbi yedim ama. Tamam bakalım. Ateş bombayı. Patlayın gitti. İşte bu. Gördünüz mü arkadaşlar, kazandık yine. Bizim karşımızda şanslar yok la, değil mi? Çok güzel bomba atıyorum, ateş ediyorum. Aa, evet. Bence de çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün bir sürü adamı öldürdük. Videomuz da buraya kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.